Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Sağ olun. Zeliha Ninem. Merhaba.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Hoş bulduk Zeliha anneciğim.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Sizden Allah razı olsun.
Allah uzun ömür versin ya Rabbi.
Amin abi, ne mutlu sizi görmek.
Şimdi Allah.
Sağ olun, sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz?
Hoş geldin canım. Allah.
Şimdi gittik İdişi'yle.
İyidir Allah. Seni gördü daha iyi oldu. Uzun ömür versin ya Rabbi. Versin ya Rabbi.
Olur.
Orada kütüphanemde sergi halinde. Orada hem bir çay içeceğiz. Orada evet, anacığımın çorapları bu. Abayı.
Ellerine sağlık.
Ziyaretçiler gelir her zaman. Yani Anadolu'nun her yere bunun çorapları gitmiştir. Pek çok yere yani. Doğudan batıya çoraplar birikti. Bir gün bana dedi ki, oğlum bunları nasıl değerlendirelim dedi.
Ben çekilebilirim.
Bu bir yerde askerlik yapan insan askerlerimize gönderelim dedi.
Şimdi biz...
Ve ben dedim ki onu genelkurmaya yazarız. İnşallah onlardan bilgi gelir bize. Bir tane daha ben yapmıştım diyor. Onları da mı verelim diyor.
Canım benim.
Yok, bunları ben poşetledik şimdi. Mektup koyduk aralarına.
Bir tane inşallah. Her tane dua yaparım ben.
Oo, ben de öyle. Allah razı olsun.
Vallahi.
Zeliha ninem.
Allah razı olsun yavrum.
Sizden de. Ne güzel örmüşsünüz.
Çok memnun oldum vallahi ya.
Ben de memnun oldum.
Allah razı olsun yavrum. Dünyası giyince iyidir canım.
He.
Sizi gördüm daha iyi oldum.
Ben de daha iyi oldum.
Allah razı olsun dedi.
Bu çorapları askerlere hediye ettiği için anne.
Allah razı olsun canım. Güle güle giysin.
Bilemedik.
Yaparım tabii.
Hediyeniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun canım.
Sizden de.
Vatani görevini yapan Mehmetçiklerimize ileteceğimiz manevi değeri çok yüksek olan bu hediyelerinizi Türk Silahlı Kuvvetleri adına ellerinizden teslim alıyorum.
Allah uzun ömür versin. Allah razı olsun. Güle güle giyin.
Şükranlarımızı ve saygılarımızı iletiyoruz.
İyi günler. Allah razı olsun.
Zeliha teyzem, ninem, sizden de Allah razı olsun.
<laughs> Allah razı olsun yavrum.
Sizden de Allah razı olsun.
Aslı hediyetle bu.
Ay canım
Kubaçalı.
Aziz bayrağımızı veriyoruz Sayın Nenem.
benim canım. Anam. Allah razı olsun yavrum.
Ay yıldızı bayrağımız. Son
Ha bunu vallahi. Ay canım. Ay canım. Allah razı olsun yavrum.
sizlere hediye ediyorum.
Tamam.
Nasıl biz buradayız?
Cevapsız arama geldi ama sır.
Bakacağım şimdi. Dur çekerken. Şimdi artık geçti.
Hadi indi olarsa.
Nenem daha örmeye devam edeceğim mi?
Allah razı olsun. Güle güle giyin.
Sana de Allah razı olsun.
İyi günler de. Memnun oldum vallahi.
Çok mutlu olacak Mehmetçiklerimiz.
Çok
O soğukta giyecekler.
Allah razı olsun yavrum. Allah uzun ömür versin.
Ordu millet dayanışması ne güzel.
Çok memnun oldum.
Evet. Hepsini göndereceğiz.
Allah razı olsun yavrum.
Merak etmeyin, oldu mu?
Çok memnun oldum vallahi ya.
Biz de çok memnun olduk. Sağ olun.
Dünyada ahir.
Allah razı olsun Sayın teyzem.
Allah razı olsun yavrum.
Kameraya bakarsanız.
Allah uzun ömür versin.
Örmüş Mehmetçiğimize vermiş. Bu süreç nasıl gelişti?
Evet. Annem genç yaştan beri sürekli üretken bir insan. Anadolu insanı biliyorsunuz sürekli ya tarlada ya bağda ya bahçede çalışır ve eve katkı sağlar. Annem de Kafkasya muhaciri olarak Muş'ta yerleştikten sonra o sıkıntılı dönemlerden baba beyi 4 sene Kars'ta askerlik yaptı, Sarıkamış'ta. Onun o sıkıntıları dönemlerini hep biliyor. Askerin çektiği o dönemin sıkıntılarını bildiği için bu pandemi döneminde de gelen giden ziyaretçilerin azlığından dolayı bu çoraplar birikti. Bir gün bana kendisi, oğlum dedi, bunları askerlere göndersek ne olur dedi. Nasıl yaparsın, gönderebilir miyiz dedi bana. Tabii ki anne dedim, sen yeter ki bunu sen düşünmüş ol dedim. Ben de bu dedim, bunu biz kendimiz gönderemeyiz. Genelkurmay'a bunu anlatalım. Bize bir yol göstersinler. Onun için biz böyle bir teşebbüse geçtik. Ve çocuk gibi sevindi inanın. Yani en azından dedi askerlere hem benim bir mektubumu da koy dedi. Benim ağzımdan benim ifadelerimi, duygularımı anlatan küçük bir mektup da yaz dedi onlara. Ve böylece bu fikir doğdu. Ve bu çorapları işte bir yıl içinde 115 tane çorap yaptı. Hatta şimdi de diyor ki birkaç tane daha yaptım diyor. Onları da ilave edelim mi diyor. Yani bu heyecanla bir haftadır böyle bekliyordu sizleri. Çok mutlu yani.
Anneniz kaç yaşında şu anda?
Annem kimlik yaşı, da kimliği de yanımda 123 doğumlu, 117 yaşında. 117 yaşında annemin şeyi. Şimdi ben anneme Genelkurmay'a yazdığımı söyleyince tabii oradan dedim ki, oradan cevap geldi. Ziyarete gelecekler dedim. Çok heyecanlandı. Yani şimdi 2-3 gündür devamlı ne zaman gelecekler? Ben ne konuşacağım? Ne konuşacağını ayarlıyor, sonra unutuyor. Ama heyecanla bekliyordu yani. İnanın böyle heyecanla bekliyordu.
Eşim dedi ben bir çay demleyeyim. O zaman dedi bir kurabiye yanında.
Sağ olun.
Yani en azından kuru kuru kazandım gidiyorum. Şok olduk yani <laughs> böyle bir şey oldu. İşte o da orada şu anda. Eşim okumayı yazmayı seven bir insan. Kendisinin de kitabı var.
Değil mi?
Yazan bir insan.
Ha, Allah razı olsun.
Bir dakika.
Sevgili ninem, kendine iyi bak.
Allah razı olsun. Allah razı olsun canım.
Senden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ya Allah.
Mehmetçiklerimize en değerli hediyenizi vereceğiz. İnşallah.
Teşekkür ettim canım.
Sizden de Allah razı olsun.
Dünya ahire kardeş.
Kardeş tabii elbette.
Kardeş, kendine iyi bak ninem.
Teşekkür ederim. Güle güle git.
Kutuyu çektin mi?
Ayaklarına sağlık. Sağ olun.
Allah razı
İyi bak yine.
Teşekkür ediyorum.
olsun.
Baş üstüne inşallah.
Dünya ahir kardeş.
Baş üstüne sağ olun.
Güle güle canım. Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet ol sen de.
Hadi. Hadi canım. Hadi Allah'a emanet. Allah razı olsun.
Hadi güle güle. Sağ olun. Allah'a emanet.